To think you've come so far, only to perish here. I'll honor you with clean deaths.
World of Warcraft'ta eğer Legion'dan önce başladıysanız öyle ya da böyle aşina olduğunuza emin olduğum bir düşman grubumuz var. The Scarlet Crusade. Vatanlarından geriye kalanları koruma isteğiyle başlayan bir organizasyon yıllar içinde yozlaşıp kendileri hariç herkesin, ışığa aynı onlar gibi inanmayan herkesin yok edilmesi gerektiğine inanan fanatik, acımasız bir gruba dönüştü. Peki bu hale nasıl geldiler ve Scarlet Crusade'in ideallerini ve geçmişini bilmemiz niye şu an önem arz ediyor? Gelin beraber bakalım. Warcraft 3 sırasında Lordaeron'un genç, kadersiz prensi Arthas'ın karanlık yola düşüp bütün Lordaeron topraklarını Undead vebası ile kaplamasının ardından geriye ufak, çok ufak bir Paladin birliği kalıyor aslında. Uther'ın ölmesinin ardından savaşmaya devam eden Knights of the Silver Hand Paladinleri Warcraft 3 ile World of Warcraft arasındaki dönemde yavaş yavaş yozlaşmaya başlıyorlar. Crusade'in orijinal kurucuları arasında High General Abendis, Saiden Dathrohan ve ileride The Ashbringer olarak da anılacak olan Alexandros Mograine de var. Saiden Dathrohan'ı önemli kılan şey kendisi aslında ilk 5 insan paladininden biri. Yani orijinal Paladin ekibine dahil. Arthas'ın Lordaeron'u terk edip işleri Kel'Thuzad'a devretmesinin ardından Scarlet Crusade Lordaeron topraklarını geri almaya yoğunlaşıyor ve bunun için Stratholme'a düzenli olarak çıkarma yapıyorlar. Stratholme'da yani gerçekten çok fazla undead var. Binlerce hatta. Bu çıkarmalardan birinde Dreadlord Balnazzar, Warcraft 3 sırasında aslında ölmeyen Balnazzar, Dathrohan'ı öldürüp vücudunu ele geçiriyor. O noktadan sonra Scarlet Crusade'i iyice fanatikleştirip yoldan çıkarıyor. Ki yani yol açtığı en korkunç olay Alexandros Mograine'in ölümü. Alexandros'un iki oğlundan biri olan Reno Mograine, Dathrohan'dan yani Saiden Dathrohan'dan Paladinlik eğitimi alıyormuş o dönemde ve babasının gölgesinde kalan, kendisini yeterli görmeyen biri. Dathrohan da buna diyor ki babanı öldürürsen seni Scarlet Crusade içerisinde çok önemli bir pozisyona getiririm. Reno bir koşu gidip babasına kardeşi Darion Mograine'in Stratholme'da kapalı kaldığını ve yardım etmeleri gerektiğini söyleyince Alexandros yanına yaveri High Inquisitor Forbanks'i de alıp bir koşu Stratholme'a gidiyor. Alexandros Mograine'i efsane yapan, ona The Ashbringer denmesine sebep olan şey elindeki efsanevi kılıç Ashbringer ile undeadleri kolayca yakıp küle çevirmesi. Hiçbir undead ordusu duramıyor karşısında normalde. Ama Stratholme'a bir koşu gidince yanındakilerden ayrı düşüyor. Çok uzun bir savaş veriyor ki yani belki de Stratholme'daki undeadlerin tamamını öldürmüş bile olabilir. Ama en sonunda bitkin düşüyor. Alexandros'un bu zayıf anından faydalanan Reno oğlu Ashbringer'ı alıp babasına saplıyor. Bu sapkın, korkunç olay içinde ışığın özünü taşıyan Ashbringer'ı corrupt ederek Vanilla WoW'daki Corrupted Ashbringer'a dönüşmesine yol açıyor. Ashbringer'ın hikayesi bambaşka bir konu. O yüzden bu videoda sadece gerektiğinde bahsedeceğim Ashbringer'dan.
Easy. Now you try. First get a jar.
Patrick, that's
The Ashbringer. Yes.
Bu olayın ardından Reno'nun maskesinin düşmesi çok sürmüyor ve bu rezilliğe tepki gösterenler Crusade'den ayrılıp The Argent Dawn'u kuruyorlar ve Scarlet Crusade'in aksine her ırktan Undead'inden Orc'una kadar herkesi saflarına kabul ediyorlar. Zaman içerisinde Scarlet Crusade, Lordaeron'da hayatta kalan insanları bir kurtuluş umudu olarak bünyesinde topluyor ve başka hiçbir ırkı aralarına kabul etmiyorlar. Yani şu an burada adını anamayacağım malum siyasi görüşün WoW'daki yansımasına dönüşüyorlar aslında. Lordaeron'da Undead'lerin arasında hayatta kalmaya çalışan çaresiz insanlar The Scarlet Crusade'e katıldıkça Tirisfal Glades'teki baskıları artmaya ve Forsaken'lara da dert olmaya başlıyorlar. Forsaken'lar aslında 3. savaşta ölen, Undead olarak diriltilen ama daha sonra özgür iradelerini geri kazanıp Sylvanas'ın önderliğinde onları dışlayan bu dünyada her şeye rağmen hayatta kalmaya çalışan eski Lordaeron halkı. Ama Crusade için karşılarındakilerinin yani aslında ölü bedenlerinde hapsolmuş insanlar olmalarının bir önemi yok. Hepsi Lordaeron'dan temizlenmesi gereken lanetli canlılardan ibaret ve Scarlet Crusade güçsüz veya taktik uygulamayan bir toplulukta değil, gayet lojistik sistemleri olan, askeri olarak oldukça güçlü ve fanatizmden gözü dönmüş bir grup. Çünkü Argent Dawn onca sene ufacık alanlarda sıkışıp kalmışken Scarlet Crusade, Tirisfal Glades'te Scarlet Monastery, Eastern Plaguelands'te Hearthglen, Western Plaguelands'ın ortasında ise Tear's End'i kurup savunmuş yıllarca. Yani Warcraft 3'teki Undead salgınında bir şekilde hayatta kalmayı başaran Lordaeron insanları için güvenli birer sığınak olarak düşünmeniz lazım bu Crusade'i. Tabi saflarına kattıkları herkes de zaman içerisinde iyice fanatikleştiriyorlar ve iyice tehlikeli bir grup haline geliyorlar. Şimdi klasik WoW döneminde girip temizlediğimiz Scarlet Dungeon'ların önemli bossları şunlar. Interrogator Vishas, kendi Scarlet Tapınağı'nın aşağısındaki alanda sayısız Undead'e işkence yapan bir manyak. O kısımlar Dungeon'ların güncel halinde maalesef yok. Maalesef. Houndmaster Loksey, köpüşlerini pek seven ve onları Tirisfal topraklarındaki lanetli canlıları avlamak için kullanan bir arkadaş. Arcanist Doğan, Arcane güçlerini alev büyüsü olarak nasıl kullanıp Lordaeron topraklarını arındırabilecekleri üzerine çalışıyor ve bunu öğretiyor. Dungeon'ın son boss'u ise istediğini alan ve kumandan rütbesine yükselen Reno Mograine. Saydığım tüm bossları kesiyoruz ama aslında lore açısından olaylar böyle gelişmiyor. Lore'da canon, yani resmi olarak kabul edilen olay Ashbringer çizgi romanına dayanıyor. Bu çizgi romanda Darius Mograine, Argent Dawn ile beraber Naxxramas'ı basıp Scourge tarafından Four Horsemen'den biri olarak diriltilen Alexandros Mograine'i, yani babasını öldürüp Corrupt Ashbringer'ı alıyor. Daha sonra elinde Ashbringer'la Scarlet Monastery'e gidip Reno'nun karşısına çıktığında Alexandros Mograine'in ruhu kılıcın içinden çıkıp Reno'nun kellesini alıyor.
Evet. Oyun içinde ise bunu biz oyuncular Darien'ın gözünden deneyimleyebiliyoruz. Corrupt Ashbringer'ı olan oyuncular özel bir event ile Scarlet Monastery'de bu olaya şahit olabilirler. Bunu hala güncel oyunda yapabiliyor muyuz? Retail'de yapabiliyor muyuz? Tam emin değilim ama Classic WoW'da bunu yapabilirsiniz. Wrath of the Lich King sırasında eğer Death Knight karakteri açtıysanız hatırlarsınız. Arthas'ın emri altında Plaguelands'teki Tear's End'in bir parçası olan New Avalon'u basıp orayı resmen dümdüz edip herkesi undead olarak kaldırıyorduk. Ama öğreniyorduk ki Scarlet'ların derdi zaten başkaymış. Scarlet Crusade'in orijinal kurucularından Abendis'in kızı High General Bridget Abendis başka bir şeyler planlıyormuş. Işığın ona bir görü, sanrı gösterdiğini iddia eden Bridget'e göre tası torağı toplayıp kendisine en çok bağlı olanlarla birlikte Northrend'e geçmeliymiş ki oradaki undead'leri de yok edebilsinler. The Crimson Dawn adını koydukları bu göçün ardından Northrend'de New Hearthglen ve Scarlet Onslaught adında iki yerleşim yeri kuruyorlar. Yıllar sonra kıyıya vuran Admiral Varian Westwind onlara gemisinin yıkıldığını ve felaketten kurtulan tek kişi olduğunu söylüyor. Bunlar da Westwind'i yanlarına alıyorlar. Çünkü Bridget yine ışıktan gelen bir mesaj alıyor ve bu mesaja göre Varian'a güvenmeleri lazım. Ama sonra ortaya çıkıyor ki bu sefer de Mal'Ganis tarafından <laughs> kandırılmışlar. Mal'Ganis bunların hepsini etkisini altına alıp Varian Westwind olarak takılmaya devam ediyor ama daha sonra biz oyuncular olaya müdahale oluyoruz ve Mal'Ganis'i yakalıyoruz ama elimizden kaçırıyoruz. Burada ilginç olan şey Nathrezim başkalarının zihnine bir Naaru olarak girip onlara sahte görüler veya kehanetler gösterebiliyor. Kataklizme geldiğimizde aslında çok bir şey olmuyor ama Scarlet Crusade içerisindeki yozlaşmadan rahatsız olup isyan bayrağı açan Scarlet Renegade isimli bir grubun varlığını ve o grubun üyelerinden Joseph the Awakened'ın varlığını öğreniyoruz. Bu eleman değişik bir eleman çünkü dungeon boyunca bizimle geliyor ve dungeon'da ilerledikçe adı önce Joseph the Awakened'dan Joseph the Crazy'da, son aşamada ise Joseph the Insane'e dönüyor ve tapınağın ortasındaki çeşmede dans etmeye başlıyor. WoW Trading Card Game'de ona adanmış bir kart bile var hatta. Ve bu dungeon'da lore açısından öldürmeye başaramadığımız tek boss Sally Whitemane. Whitemane'in öyle özel bir hikayesi yok. Crusade üyelerinin büyük çoğunluğu gibi Warcraft 3 sırasında ailesini kaybetmiş ve bu yüzden bütün undead'leri yok etmek istiyor. Kendisi Scarlet Crusade'in en ünlü üyesi çünkü yani biliyorsunuz işte sebebini. Belli artıları <laughs> sebebiyle bayağı ünlü. Ayrıca <laughs> Scarlet Monastery aslında o aşamaya kadar 4 farklı zindandan oluşuyormuş. Scarlet Graveyard, Scarlet Library, Scarlet Armory, Scarlet Cathedral. Mists of Pandaria'da bu 4 zindan birleştirilip iki parçası olarak sunulmaya başlanıyor ki hala da öyle. Scarlet Halls, Scarlet Monastery. Burada araya girip şunu söylemek istiyorum. Mists of Pandaria çok güzel bir expansion, bu doğru ama WoW'un yumuşamaya başladığı expansion bence aynı zamanda. Size o bahsettiğim işkence odaları mesela bu yeni versiyonda yok. Dungeon'ın renk tonu, ambiyansı daha açık, parlak. Yani bunu tam olarak nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama gama ayarları sonuna kadar açılmış gibi eski haliyle kıyaslayınca. Benzer bir durum Scholomance için de geçerli. Keşke öyle olmasaydı ama ne yapalım.
Konumuza dönersek Mists of Pandaria ile birlikte yanılmıyorsam Blood Mage Thalnos ve Sally Whitemane harici tüm bosslar değişiyor. Ama yani değişiyor dediğime bakmayın. Benzer mantıktalar, sadece ufak dokunuşlar yapıp görüntüleri değişiyor. Burada dikkat çekmeye değer boss Scarlet Halls'un son boss'u Koegler.
Everything must burn. None shall know the Scarlet Crusade's shame.
Yani göreceğiniz üzere Koegler kütüphanedeki çalışmaları yakmaya çalışıyor. Yani burada gerçekten utandığı ve tiksindiği için mi kitapları yakıyor yoksa kanıtları mı ortadan kaldırıyor? Bu konuda yorumu size bırakıyorum. Scarlet Monastery Dungeon'ın sonunda ise yine Whitemane'i bu sefer kalıcı olarak öldürüyoruz. O boss fight sırasında tahminen WoW tarihinin en ikonik repliklerinden birini de duyuyoruz. Eminim siz de biliyorsunuzdur.
Arise, my champion.
Bu aşamadan sonra Legion'a kadar Scarlet Crusade'le bir işimiz olmuyor. Yani Legion'da da yaptığımız şey aslında Bolvar'ın emriyle Four Horsemen'i yeniden diriltmek için işe koyuluyoruz. Legion'da Death Knight oynadıysanız hatırlarsınız. Mahşer'in 4 atlısının bu yeni jenerasyonuna kattığımız isimlerden biri ise Sally Whitemane'den başkası değil. İronik. Bir bakıma da trajik. BFA'ya geldiğimizde ise işte işlerin karıştığı nokta bu ve benim size bu videoyu çekme sebebim aslında zaten bu süreç. Exploring Azeroth kitabında Scarlet Crusade'in son kanıtlarının Legion Expansion sırasında temizlendiği yazıyor ama BFA'nın sonunda ortaya çıkan bazı gizemli propaganda kağıtları bu elemanların bir şekilde hala aktif olduğunu bağıra bağıra gözüme sokan cinstendi. Bahsettiğim broşürler şunlar: Cursed Old Wolf, The Traitor King, The Would-Be Queen, The Last Menethil. Kitapları tek tek okumayacağım ama özetlemem gerekirse Scarlet'lara göre Anduin bir hain. Sylvanas'ın kuklası olmuş ve Calia'nın, Lordaeron'un gerçek kraliçesinin ölmesine sebep olmuş. Niye mi? BFA'dan önce yayınlanan Before the Storm kitabında Anduin ile Sylvanas bir anlaşmaya varıyorlar. Bu anlaşmaya göre Forsaken ile Alliance saflarındaki insanlar Arathi Highlands'te buluşacaklar ki aralarında bir bağ kurulabilsin. Çünkü daha önce dediğim gibi Forsaken'lar büyük oranda Warcraft 3 sırasında ölen ve eskiden Alliance üyesi olan insanlardan, daha doğrusu yani Undead'lerden oluşuyor. Bu yüzden de tabii ki şu an Alliance saflarında olan belli aileleriyle bağı olan Forsaken'lar var. Detayları atlıyorum. Bu buluşma sırasında büyük bir kaos çıkıyor ve Calia Menethil Arthas'ın kardeşi Sylvanas tarafından öldürülüyor. Ardından Calia, Netherlight Temple'daki Naru Sira tarafından diriltilince oyundaki ilk ve tek Lightbound Undead, yani ışıkla diriltilmiş ceset torbası oluyor. Işıkla diriltildiği için de tabii ki hiçbir şekilde bir çürüme falan yaşamamış, porselene dönmüş sadece. İşte Scarlet'lara göre Anduin Sylvanas'la böyle iş yaptığı ve şimdi de Calia ile iyi anlaştığı için ve Calia Arthas'ın kardeşi olmasına rağmen bir undead olduğu için Anduin bir hain. Bu yüzden de diyorlar ki Anduin'in yerine geçmesi için Genn Greymann'i gazlayalım. Sonra onu da öldürürüz. Bu durumda sözde kraliçe de aslında Calia Menethil. Çünkü Lordaeron'un kraliçesi olabilecekken öldürüldü ve Scarlet'lara göre öldürülme sebebi de Anduin'in kötü niyeti ve planı. Bak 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 bak. En son broşürde de tüm bu saçmalıklara tüy dikip diyorlar ki Calia'nın adı bilinmeyen oğlunu biz bulduk ve yetiştiriyoruz. Burada olay Calia'nın Arathi soyundan biriyle evlenip bu erkek çocuğu dünyaya getirmesi. Yani güya Scarlet'ların elinde Arathi soyunun, yani ilk insan krallığının son erkek üyesi var. Ama bu tamamen yalan. Çünkü birincisi Calia'nın isimsiz bir oğlu değil, kızı var. İkincisi Calia bu çocuğu bir soyludan değil, bir köylüden. Çok düşük sınıftan birinden yapıyor. Yani kusura bakmayın, <laughs> sınıf ayrımı yaptım ama yani bu durum ya. Oyundaki durum bu. Oyunda sınıf ayrımı var. Ben ne yapayım? Soylu köylü yani. Calia niye böyle bir şey yapmış onu da anlamadım, o ayrı. Gönül işte nereye konacağı belli olmuyor demek ki. Neticede bu broşürler <laughs> sayesinde Scarlet Crusade'in öyle ya da böyle hala aktif olduğunu ve bir şeyler planladığını öğreniyoruz. Bunu şöyle düşünmemiz gerek. Bu elemanlar sapkın da olsa neticede bir ideolojiyi sattıkları için her zaman yanlarına birilerini toplayabilirler. Ve toplamışlar. Bayağı toplamışlar hatta, çünkü bu sefer Dragonflight'taki Forsaken Heritage görevleri sırasında öğreniyoruz ki Commander Foresight, Tirisfal Glades'i tekrar ele geçirmek için Scarlet'ları toplamış. Ve amaçları Vanilla WoW'daki Scarlet'lar gibi sadece yok etmek değil, daha parlak bir geleceği de inşa etmek istiyorlar ama tabii ki bu gelecekte Undead'lere, Forsaken'lara yer yok. Görevler sırasında fark ediyoruz ki bunlar öyle 3-5 kişilik bir grup değil. Archmagi'ları, Houndmaster'ları, Inquisitor'ları var. Yani gayet planlı hareket ediyorlar. Hatta mage'leri açtıkları o geçitlerle devamlı takviye topluyor. Yani bunların farklı bir lokasyonda en az bir tane ana üssü de var. Foresight'ı öldürüyoruz ama Scarlet rütbeleri içerisinde Commander'ı çok yüksek değil. High Commander, Grand Crusade, High Inquisitor, yani bunlar daha yukarıda olan rütbeler var. Yani Foresight yalnızca ön saflara yollanmış. Belki de durumu test etmek için. Ayrıca Exploring Northrend kitabında da öğreniyoruz ki Brann Bronzebeard Northrend'de artmaya başlayan Scarlet aktivitesini fark etmiş. Yani yalnızca Tirisfal'da ve Plaguelands'te değil, Northrend'de de toplanmaya başlamışlar ve aslında çoktan evlerine dönmeye başlamışlar.
Anlayacağınız birisi tekrar bayrağı eline almış ve çevresinde asker, fanatik toplamaya başlamış. Ve ne tesadüftür ki War Within'in ana bölgelerinden Hallowfall bir Human yerleşkesi ve buraya yerleşen insanlar aslında Arathi Krallığı bölünmeden önce yollarını ayırıp buraya gelmişler. Kral Thoradin dağılan insan kabilelerini bir araya toplayan ve Arathor Krallığı'nı kuran kişi olduğu için Warcraft evrenindeki insan ırkının ilk kralı olarak kabul edilir. Bu krallık Amani trolleriyle savaşacağı zaman Quel'Thalas High Elfleriyle ittifak kurar. Bu yüzdendir ki Quel'Thalas Elfleri Warcraft 2 sırasında Alliance'a katılmıştır. Çünkü Arathi soyunun son üyesi Anduin Lothar'ın çağrısına uymak zorundaydılar. Arathor Krallığı 7'ye, şu an bildiğimiz 7 insan krallığına bölünüyor zaman içerisinde, işte Stormwind, Kul'Tiras, Gilneas gibi. Ancak bu bölünme gerçekleşmeden çok uzun yıllar önce bir grup insan düşen bir yıldızın olduğu bir gölü görmüşler ve bu gölü onları Khaz'Algar'a kadar getirmiş. Susak kaldıkları için de zaman içerisinde Hallowfall'u, yani bu yerleşkeyi kurmuşlar. Ve hem sudan gelen tehlikelerle, çünkü Hallowfall her nasıl oluyorsa aynı zamanda bir liman şehri, yani yerin altında devasa bir deniz var. Hem de Nerubian saldırılarıyla uğraşıyorlar. Barışçıl olmalarına rağmen topluluklarında herkes gayet yetenekli bir savaşçı ki bu sayede yıllarca hayatta kalabilmişler ve genel mimarilerine, renk tonlarına baktığınızda size birilerini hatırlatıyor olmalı. Bir de şunu söylesem, bunların en önemli özelliği ışığa koşulsuz şekilde bağlı olmaları ve o kadar ki kutsal alevi, yani Holy Fire'ı kullanmak konusunda uzmanlar. O kadar ki uçan gemileri varmış ve bu gemiler bu kutsal alevleri sayesinde uçabiliyorlarmış. Size birilerini çok andırmıyor mu? Yani Scarlet'ların bizi sıkı şekilde takip ettiklerini ve hazırlandıklarını düşünürsek belki peşimize ajan takıp bizimle beraber Khaz'Algar'a inebilir ve Hallowfall'daki Arathi'leri fark ettikleri zaman onlara gizlice ittifak teklif edebilirler. World Soul Saga boyunca büyük bir rolleri olur mu emin değilim ama şunu biliyoruz. Midnight sırasında Light ile Void arasında yaşanacak ufak çaplı savaşta Light'ın tarafında yer almak <laughs> zorunda kalacağız. Burada toplanacak Light ordusu içerisinde Yrel'in orduları mı olur yoksa Scarlet'lar mı olur bilemem ama sürpriz bir Scarlet Raid'i görebiliriz diye düşünüyorum. Ama bence Scarlet'lar aslen bu saganın sonrası için hazırlanıyorlar. Çünkü ya bu Scarlet'ları tekrar toplayan yine bir Dreadlord'sa Dragonflight sırasında bol bol Dreadlord aktivitesi gördük. Hala aramızdalar ve Sire Denathrius orada bir yerlerde. Unutmayın, bir Dreadlord'u görmemeniz orada olmadığı anlamına gelmiyor. Tekrar aramıza gizlenip plan kurmaya başladılarsa tabii ki eski kuklalarına geri dönmüş olabilirler. Evet, WoW'un en ikonik düşman gruplarından birinin hikayesi özetle bu şekilde. Gerek karakterleri, gerek estetikleri ve gerek motivasyonlarıyla kozmik seviyede bir tehdit olmamalarına rağmen bence WoW oyuncularının içerisinde her zaman heyecan ve merak uyandıracak bir topluluk Scarlet Crusade. World Soul Saga sırasında da mutlaka bir noktada göreceğiz kendilerini. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve bilmediğiniz şeyler varsa öğrenmişsinizdir. Yorumlarda ne düşündüğünüzü okumayı bekliyorum. Hepinizi Discord kanalıma bekliyorum ve son olarak yeni bir yıla daha girmeyi başardık. Bu seneyi de atlattık ve umarım ki en azından WoW açısından çok güzel bir yıla giriyoruz.
Hepinize bu bir senedeki desteğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım ki 2024'te daha da büyürüz. Hepinize saygılar, sevgiler.